Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Bilişim Vadisi Bakü'yü ziyaret etti. Mehmet Fatih Kacır, Bilişim Vadisi Bakü'ye yeni katılan Havelsan'ın da aralarında olduğu yeni şirketlerin açılışını yaptı. Kacır, bu tür girişimlerin iki yüz elli beş milyar dolar ihracata ulaşan Türkiye'nin başarısını arttıracağını belirtti.
yetmiş dördüncü Uluslararası Uzay Kongresi'ne katılmak üzere Bakü'de bulunan Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Bilişim Vadisi Bakü'yü ziyaret etti, yeni şirketlerin açılışını gerçekleştirdi. Bilişim Vadisi'nin Türkiye dışındaki ilk kampüsünü Azerbaycan'da açtıklarını hatırlattı.
Türkiye dışındaki ilk adımı Azerbaycan'da Bakü'de atacağımızı geçtiğimiz yıl Teknofest'te, Bakü'de düzenlediğimiz Teknofest'te ilan etmiştik. Memnuniyetle görüyorum ki bu adımımız her iki ülke tarafından da, iki ülkenin ekosistemleri tarafından da büyük bir teveccühle karşılandı. Henüz ilk aylarından itibaren pek çok Türk şirketi ve Azerbaycan şirketi Bilişim Vadisi'nde yer almak arzusu taşıdı.
Bakan Kacır'ın Bilişim Vadisi Bakü'den ikinci durağı ATO, KOSGEB ve ATİP işbirliğiyle düzenlenen Yaratıcı Endüstrilerde İşbirliği B iki B görüşmeleri etkinliği oldu. Kacır, buradaki konuşmasında Türkiye'nin son dönemde sanayi ve teknolojide yakaladığı ivmeye ve bunun ihracata olan katkısına vurgu yaptı.
Burada çok sayıda firma, kreatif endüstriler alanında çalışmakta olan Ankara merkezli firmalar önümüzdeki günlerde e, muhataplarıyla görüşmeler gerçekleştirecekler. Hem buralara daha fazla yatırım hem de buralarda daha fazla iş geliştirme imkanlarını nasıl ortaya çıkarabileceklerine dair e, çalışmalar yürütecekler. Biz KOSGEB eliyle Ankara Ticaret Odamızın yürüttüğü bu çalışmayı ve benzer çalışmaları destekliyoruz. Türkiye'nin hali hazırda iki yüz elli beş milyar dolara gelen ihracat hacminin önümüzdeki dönemde yükselebilmesi için bu adımları çok değerli görüyoruz.